Bir tane düşmüş olabilir ya.
Düşürme canım.
<laughs>
Allah Allah.
Yıkayacaksın bunu.
Yok yok, bunu yıkamayayım da bunu kaynar su evde yıkasın. Şimdi sulu sulu olur.
Gel bu tarafa, şurada da var toplanacak.
Şu arkada da var biraz tazeleri, onlar da alayım.
Hı hı. Gitti şey yapıyor annen. Bak yoluyor. Yol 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 yol.
Yolda pek bırak içeri kalmadı. Şey.
Yakışı var.
Burada mutlusunuz.